Yezid Rektaşi'nin rahmetullahi aleyh rivayet ettiğine göre sahabeden Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle anlatmıştır. Cebrail aleyhisselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına her zaman geldiği vakitten başka bir vakitte gelmişti. Adeta Cebrail'in rengi atmıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail'e "Neyin var? Neden rengin solmuş?" diye sordu. Cebrail aleyhisselam, "Ey Muhammed, senin yanına Allahu Teala'nın cehennemin körüklenmesini emrettiği bir vakitte geldim. Cehennemin hak, kabir azabının hak ve Allah'ın azabının her şeyden daha büyük olduğunu bilen bir kişi bunlardan emin olamadığı müddetçe rahat olabilir mi?" dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Ya Cebrail, bana cehennemi anlat" dedi. Cebrail aleyhisselam şöyle anlattı. Allahu Teala ateşe tam 1000 yıl yanmasını emretti ve nihayet ateş kıpkırmızı oldu. Ardından 1000 yıl daha yanmasını emretti ve ateş bembeyaz kesildi. Sonra 1000 yıl daha yanmasını emretti ve ateş simsiyah oldu. Şimdi karanlık ve simsiyahtır. Artık bundan sonra onun ne alevi ne de koru sönmez. Seni hak peygamber olarak gönderen Allah adına yeminle söylüyorum ki, şayet cehennemden iğne ucu kadar bir delik açılsa, bu delikten gelen ateşin hararetiyle bütün dünya halkı yanıp kül olurdu. Seni hak peygamber olarak gönderen Allah adına yeminle söylüyorum ki, Allahu Teala'nın kitabı Kur'an-ı Kerim'de de belirttiği o cehennem zincirlerinden yarım metresi dünyadaki dağlardan birinin üstüne konsa, yerin 7 kat altına kadar her yere eritirdi. Seni hak peygamber olarak gönderen Allah adına yeminle söylüyorum ki, şayet cehennem ehlinin giydiği elbiselerden biri dünya semasında asılsaydı, onun kötü kokusundan ve sıcaklığından ötürü bütün canlılar ölürdü. Seni hak peygamber olarak gönderene yemin olsun ki, şayet cehennem ehlinden azaba uğrayan biri dünyanın batısına konsa, onun maruz kaldığı azabın şiddetinden doğudaki insanlar kavrulurdu. Cehennem ateşi çok şiddetlidir. Kuyuları derindir, oranın zinetleri kızdırılmış demirdendir. İçeceği irin ve kaynar sudan ibarettir. Elbiseleri ateşten bir parçadır. Cehennemin 7 kapısı vardır. Her kapının içinde erkekler ve kadınlar için ayrılmış bölmeler bulunur. Bu sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Cebrail'e, cehennemin kapıları bizim kapılarımız gibi midir diye sordu. Cebrail aleyhisselam şöyle anlattı. Hayır, onlar devamlı açıktır. Bazı kapılar bazısından daha aşağıda bulunur. Bir kapıdan diğerine geçiş vardır ve arasındaki mesafe 70 senedir. Aşağı doğru inildikçe her katın sıcaklığı bir yukarıdakine göre 70 kat daha artar.
Allah'ın düşmanları cehenneme sürülürler. Onlar bu kapılara yaklaştıklarında zebaniler ellerinde zincirler ve kelepçelerle onları karşılarlar. Ellerindeki zincirleri ağızlarından sokup altlarından çıkarırlar. Sonra onların sol elleri boğazlarına sokulup sağ elleri kalplerine daldırılır. Daha sonra her iki ellerini omuzlarının arasından çıkartıp zincire vururlar. Her insan bir şeytanla yan yana getirilerek kelepçelenir. Yüzleri üzerine sürüklenerek götürülürler. Melekler demir topuzlarıyla onları döverler. Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimesinde şöyle buyurmuştur. Izdıraptan dolayı oradan her çıkmak istediklerinde oraya geri döndürülürler ve tadın bu yakıcı azabı denilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselama bu kapıların içlerinde kimler kalacaktır diye sorar. Cebrail aleyhisselam anlatır. En alt katta münafıklar, Hazreti İsa'nın Allahu Teala'dan bir mucizeyle gökten indirdiği sofralara rağmen iman etmeyen halkı, Firavun ve ona tapan halkı bulunur. Bu tabakanın ismi Haviye'dir. İkinci katta müşrikler bulunur ve buraya da Cahim denilir. Üçüncü katta Sabiler, yıldızlara tapınanlar bulunacaktır. Onların kalacağı yerin adı da Sakar'dır. Dördüncü katta İblis, ona tabi olanlar ve mecusiler bulunur. Bu tabakaya Leza denir. Beşinci katta Yahudiler olacaktır. Buraya da Hutame denir. Altıncı tabakaya ise Hristiyanlar girecektir. Buranın ismi de Sair'dir. Cebrail aleyhisselam utancından dolayı sonrasını anlatmadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona 7. tabakada kimler olacak? Onları bildirmeyecek misin dedi. Cebrail, ey Muhammed onu bana sorma diye karşılık verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ise tekrar, ey Cebrail olmaz, bana bu katta kimlerin olacağını da anlat dedi. Bunun üzerine Cebrail, ümmetinden büyük günah işleyip de tövbe etmeden ölenler girecektir dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu haberi duyar duymaz kendinden geçti. Cibril Emin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayılıncaya dek onun başını kucağında tuttu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayılınca, ey Cebrail, başıma gelen hadise çok büyük, mahzunum. Gerçekten ümmetimden cehenneme giren olacak mı dedi. Cebrail aleyhisselam, evet, ümmetinden büyük günah işleyenler cehenneme girecek dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağlamaya başladı. Cebrail de onunla birlikte ağladı. Daha sonra evine giderek bir müddet dışarı çıkmadı. Sadece namaz için mescide gidip geliyordu. Kimseyle konuşmuyordu. Namaza durduğunda ağlamaya başlıyor ve her namazın peşinden Rabbine yalvarıyordu. Böylece 3 gün geçti.
Üçüncü gün Hazreti Ebubekir radıyallahu anh geldi ve Resulullah'ın kapısının önünde durdu. Esselamu aleyküm ey rahmet evinin halkı. Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellemi görmek için izin var mı diye sordu. Fakat içeriden cevap veren kimse olmadı. Bunun üzerine Hazreti Ebubekir ağlayarak kapıdan uzaklaştı. Ondan sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh geldi, selam verdi, içeri girmek için izin istedi. Fakat ona da cevap veren olmadı. O da Ebubekir gibi ağlayarak uzaklaştı. Daha sonra kapıya Selman-ı Farisi radıyallahu anh geldi. Esselamu aleyküm er rahmet evinin halkı. Resulullah'ı görmek için izin var mı? Dedi. Fakat ona da cevap veren biri olmadı. Düşe kalka ağlayarak Hazreti Fatma'nın evine girdi. Kapısının önünde durdu. Allahu Teala'nın selamı, rahmet ve bereketi üzerine olsun ey Resulullah'ın kızı diye seslendi. O sırada Hazreti Ali radıyallahu anh evde yoktu. Selman radıyallahu anh daha sonra ey Resulullah'ın kızı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem günlerdir evden dışarı çıkmıyor, kimseyle konuşmuyor, kimsenin kendisini ziyaret etmesine de müsaade etmiyor dedi. Bunu duyan Hazreti Fatma radıyallahu anh'a dışarıda giydiği elbisesini üzerine alıp hemen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evinin kapısına geldi, selam verdi ve ey Allah'ın Resulü, ben kızım Fatma fakat içeri giremiyorum, kapıyı açınız dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sırada secdedeydi ve ağlıyordu. Kızının sesini duyunca başını kaldırdı ve nasıl olur da gözümün nuru Fatma benim yanıma gelemiyormuş dedi. Ona kapıyı açın dedi. Hazreti Fatma radıyallahu anh'a içeri girip de Resulullah'ın beti benzi sararmış ağlamaktan ve üzüntüden yüzünün etleri erimiş durumunu görünce ağlamaya başladı. Ey Allah'ın Resulü, sana ne oldu da bu hale geldin? Hangi ayet indi de böyle oldun diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ey Fatma, Cebrail geldi ve bana cehennemin tabakalarını anlattı. Onun en üst tabakasında ümmetimin büyük günah sahiplerinin bulunacağını bildirdi. İşte üzüntüm ve ağlayışım bu sebeptendir dedi. Hazreti Fatma radıyallahu anh'a, ya Resulallah, ümmetin oraya nasıl girecek diye sordu. Resulullah şöyle buyurdu. Melekler onları yakalayarak cehenneme sürüklerler. Fakat onların yüzleri siyahlaşmaz, gözleri kaymaz, ağızları mühürlenmez ve şeytanlarla yan yana getirilerek zincire vurulmazlar. Hazreti Fatma radıyallahu anh, ya Resulallah, melekler onları cehenneme nasıl götürür diye sordu. Şöyle cevap verdi. Erkekler sakallarından, kadınlar ise perçemlerinden ve zülküflerinden tutularak götürülür. Ümmetimden nice yaşlılar vardır ki onlar vah şu yaşlılığa, eyvahlar olsun zayıflığa diye feryat ederek sakallarından tutulup cehenneme sürüklenirler.
Ümmetimden nice gençler vardır ki onlar da saçlarının perçemlerinden tutulup cehenneme sürüklenirken eyvahlar olsun gençlere ve nice güzel yüzlü kimseye diye bağırışırlar. Ümmetimden nice kadınlar vardır ki perçemlerinden tutulup cehenneme sürüklenirken bu esnada eyvah rezil oldum, üstüm başım açıldı, örtüm düştü diye feryat eder. Nihayetinde hepsi cehennem bekçisi Malik'in yanına getirilir. Malik onlara baktıktan sonra meleklere dönerek bunlar da kim? Bana teslim edilen günahkarlar arasında bunlar kadar tuhaf olanlarını hiç görmedim. Ne yüzleri kararmış, ne gözleri kaymış, ne de ağızları mühürlenmiş. Şeytanlarla yan yana da bağlanmamışlar. Boyunlarından zincirler ve kelepçelerle de vurulmamışlar der. Bunun üzerine melekler böyle emredildi, biz de onları bu şekilde aldık ve getirdik derler. Malik, ey günahkarlar topluluğu sizler kimsiniz diye sorar. Bu hadisin bir başka rivayetinde melekler bu kimseleri tutup götürürken onlar ey Muhammed bize yardım et diye seslenirlerdi. Fakat cehennem bekçisi Malik'i gördüklerinde onun heybetinden ötürü Hazreti Muhammed'in ismini unutacaklardır. Malik, siz kimsiniz diye sorduğunda onlar bizler kendilerine Kur'an indirilen ve Ramazan orucu tutan ümmetiz diye cevap verirler. Malik, Kur'an Hazreti Muhammed'e indirilmiştir der. Onlar Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ismini duyar duymaz işte bizler Hazreti Muhammed'in ümmetindeniz diye bağırırlar. Malik ise onlara Kur'an'da sizlere Allah'a karşı gelmekten sakındıracak günahlardan nahyedecek bir ayet yok muydu diyerek onları susturur. Daha sonra bu kimseler cehennemin kenarına getirilirler, bir ateşe bakarlar, bir de zebanilere, ardından Malik'e ey Malik bize biraz izin ver de kendimiz için ağlayalım derler. Malik onlara izin verir. Öyle ağlarlar ki gözyaşları tükenir ve gözlerinden kanlar akmaya başlar. Bunu gören Malik, keşke bu ağlayışlar dünyadayken olsaydı da ne güzel olurdu. Eğer o zamanlar Allah korkusundan dolayı ağlasaydınız, bugün cehennem ateşi size dokunmazdı der. Sonra Malik zebanilere onlara ateşe atmalarını emreder. Zebaniler onları ateşe attıklarında hepsi birden La ilahe illallah diyerek bağırırlar. Onları duyan cehennem ateşini geriye çeker. Malik bu durumu görünce ey cehennem onları yakala, ateşinle sar diye emir verir. Cehennem de onlar la ilahe illallah derken ben bunu nasıl yapabilirim ki der. Malik onlara ateşini alacaksın. Zira arşın sahibi Yüce Allah'ın emri bu şekildedir der. Bunun üzerine cehennem onları ateşine doğru çekmeye başlar. Ateş kiminin ayağına, kiminin diz kapaklarına, kiminin beline, kiminin de boğazına kadar yükselir.
Ateş yüzlerine doğru çıkmaya başlayınca Malik, onların yüzlerini yakma. Zira onlar dünyada pek çok kere Allahu Teala'ya secde ettiler. Kalplerini de yakma çünkü pek çok kere Ramazan orucunu tutarken susuz kaldılar der. Onlar cehennemde Allah'ın dilediği kadar kalırlar. Cezalarını çekerken de devamlı olarak Ya Erhamer Rahimin, Ya Hanna, Ya Mennan, ey merhametlilerin en merhametlisi, ey iyilik ve ihsan sahibi, bizi kurtar diye yalvarıp yakarırlar. Allah Celle Celaluhu isyankar ve günahkarlar hakkında böylece hükmünü gerçekleştirdikten sonra Cebrail'e, "Ya Cebrail, Muhammed'in ümmetinin günahkarları ne yapıyorlar?" diye sorar. Cebrail, "Ey Allah'ım, siz onların durumunu herkesten daha iyi bilirsiniz" der. Allahu Teala, "Git ve onların ne durumda olduklarına bir bak" diye emreder. Cebrail aleyhisselam Malik'in yanına varır. Malik cehennemin ortasında ateşten bir minber üzerinde oturmaktadır. Cebrail'i görür görmez ona olan hürmetinden dolayı ayağa kalkar. Ona, "Ey Cebrail, seni buralara getiren sebep nedir?" diye sorar. Cebrail aleyhisselam, "Muhammed'in ümmetinden günah işleyen asillere ne yaptın?" diye sorar. Malik, "Onların durumu ne kötü, kaldıkları yerde ne kadar dar. Ateş onların bedenlerini kavurdu, etlerini yedi bitirdi. Ateşin yakmadığı yer olarak imanının parladığı yüzleri ve kalpleri kaldı" der. Cebrail aleyhisselam, üzerlerine kapatılan kapıyı kaldır da onlara bir bakayım der. Malik kapağın açılması için bekçilerden birine emir verir. Kapak açılınca Cebrail ve onun güzel şemalini gördüklerinde azap meleği olmadığını anlarlar ve kendi aralarında bu da kim? Şimdiye kadar onun kadar güzel yaratılmış birini görmemiştik derler. Malik, bu Cebrail'dir. Hz. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala'nın vahyini getirdi diye onu tanıtır. Onlar Hz. Muhammed'in ismini duyunca hepsi birden Muhammed diye haykırırlar. Sonra Cebrail aleyhisselama, Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme selamımızı ilet. Günahlarımızın onunla bizim arasına engel koyduğunu ve bizim kötü halimizi anlat derler. Cebrail geri döner ve Allahu Teala'nın huzuruna çıkar. Allah Celle Celaluhu, Muhammed'in ümmeti nasıldı, ne haldeydiler diye sorar. Cebrail, ey Rabbim, onların durumu çok kötüydü ve kaldıkları yerde çok dardı der. Allah Celle Celaluhu, peki onlar senden bir şey istediler mi diye sorar. Ey Rabbim, evet, peygamberlerine kendilerinden selamlarını ulaştırmamı ve durumlarının kötü olduğunu bildirmemi istediler. O halde git ve ona ilet. Cebrail hemen Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sırada cennette her kapısı altından iki büyük kanat kapıdan oluşan toplam 4000 kapısı bulunan saraydadır.
Cebrail aleyhisselam, "Ey Muhammed, buraya cehennemde azap çekmekte olan büyük günah sahibi ümmetinin yanından geliyorum. Sana selam gönderiyorlar. Hallerinin perişan olduğunu da iletmemi istediler" der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu haberi alır almaz hemen arşın altına gelerek secdeye kapanır. Daha sonra hiç kimsenin yapmadığı bir şekilde Rabbül Alemine hamdü senada bulunur. Allahu Teala, başını kaldır, ne dilersen onu iste, sana verilecektir. Şefaatçi ol, şefaatin kabul olunacaktır buyurur. Allah'ın Azze ve Celle bu buyurduğu üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey Rabbim, ümmetimin günahkarları hakkındaki hükmünü yerine getirdin, onlara cezalarını verdin, bana onlar hakkında şefaat etme yetkisi ver" der. Allahu Teala, senin onlar hakkındaki şefaat talebini kabul ettim. Şimdi onları çıkarmak üzere cehenneme git ve ümmetinden la ilahe illallah diyen herkesi çıkar buyurur. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem cehenneme gider. Cehennem meleği Malik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi görünce ona tazim olarak hemen ayağa kalkar ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ona, "Ey Malik, ümmetimden büyük günah işleyenlerin durumu nasıl?" diye sorar. Malik, onların hali çok kötü, kaldıkları yerde çok dar der. Bunun üzerine Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ona, kapıyı aç, onların olduğu bölümün kapağını kaldır der. Cehennemdeki müminler Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi gördüklerinde hepsi birden, "Ey Muhammed, ateş bedenlerimizi, ciğerimizi yaktı, kül etti" diye bağırırlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları cehennemden çıkarır. Ateş onları yiyip bitirmiş ve adeta kömür gibi olmuşlardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların cennetin kapısının önündeki Hayeven yani Hayat adlı bir nehrin kenarına getirir. Onlar bu nehire girerek yıkanırlar. Nehirden yüzleri ayın 14'ü gibi ak yüzlü ve sürme gözlü gençler halinde çıkarlar. Alanlarında ise şöyle yazılıdır. Bunlar Rahman olan Allah'ın cehennemden azat ettiği kimselerdir. Daha sonra bu kimseler cennete girerler. Müslümanların cehennemden çıkarıldığını gören diğer cehennemlikler, keşke biz de Müslüman olsaymışız, onlar gibi biz de buradan çıkardık derler. Nitekim Allahu Teala ayet-i kerimede onların durumunu şöyle belirtir. İnkar edenler zaman zaman keşke biz de Müslüman olsaydık diye arzu ederler. Ölüm de öldürülecek. Rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kıyamet günü ölüm alacalı bir koç suretinde cennet ve cehennemliklerin görebileceği bir yere getirilir. Sonra cennetliklere ölümü hatırladınız mı diye sorulur. Onlar bakarlar ve onu tanırlar. Daha sonra cehennemliklere ölümü tanıdınız mı diye sorulur. Onlar bakarlar ve hatırlarlar. Sonra alacalı koç suretindeki ölüm cennet ile cehennem arasında bir yerde kesilir, ardından şöyle seslenilir.
Ey cennetlikler, sizler ölümsüzsünüz. Bundan sonra size ölüm yok. Ey cehennemlikler, sizler de ölümsüzsünüz. Aynı şekilde size de ölüm yok. Nitekim Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede buna işaretle şöyle buyurmuştur. Resulüm, sen onlara pişmanlık ve üzüntü günü hakkında uyar. Çünkü onlar bir gafletin içinde dalmış oldukları halde ve henüz iman etmemişken bakarsın iş olup bitmiştir. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle demiştir. Günahkarın elindeki bir nimete gıpta etme. Zira onun peşinde ona iştiyakla isteyen ve bekleyen biri var. O da cehennem. Nitekim ayet-i kerimede şöyle buyurulmakta. Onların varacağı ve kalacağı yer cehennemdir. Ateş yavaşladıkça onun ateşini onlar için artırırız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.